Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğretim elemanları tarafından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel anı sergisi düzenlendi. Sergide yirmi eser sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Resim Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ahmet Dalkıran eser sahibi hocaları tebrik etti.
Biz bu sergiyi geleneksel olarak her yıl açıyoruz aslında. Bu sergi de onlardan bir tanesi. Sergideki eserler hocalarımızın özgün sanat alanında çalışmış olduğu özgün konulardan oluşuyor. Ben katılımcı hocalarımıza teşekkür ediyorum.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ali Atıf Polat da serginin hayırlı olmasını dileyerek düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Gerçek çalışma ebatından biraz büyüterek çıktı aldınız galiba.
Sergi altı Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar ziyaret edilebilecek.